Merhaba arkadaşlar, P H P için çekmiş olduğumuz derslerden dördüncüsüne hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle e, input tiplerini ve isset empty fonksiyonlarını göstermeye çalışacağım. Hemen başlayalım. Ee, WAMP serverımızı açalım. Ben de açık zaten. Hemen localhost'a girelim. Sonra e, e, WAMP serverımıza girelim. W W deneme klasörümüz duruyor. Dreamweaver'ı da açalım. E, Dreamweaver'dan hemen P H P'yi seçelim. Burada hemen P H P taglarımızı oluşturalım. Şimdi ilk olarak e, size şeyden bahsedeceğim. E, radyo. E, input'un radyo tipinden bahsedeceğim. E, mesela siteye üyelik alacaksınız diyelim. E, üyelik almanız için hani cinsiyet sorarken erkek, kadın diye hani soruyorsunuz ya. He, bunlar da genellikle input veyahut da select option kullanılır. Biz bunun ilk olarak e, radyosunu görelim. Input type tip, yani tipi ne olsun? Radyo. Name'i cinsiyet, value'su değeri yani erkek. Erkek. Hemen B R tagını koyalım. Tekrar input type radio, name'i gene aynı cinsiyet, value'su kadın ve B R. Ee, ilk pardon bir, bir bunu kaydetmeyelim fakat bunları e, form içinde almamız lazım tabii ki de. Yani form olmadan hiçbir şey sayfada hiçbir şey gönderemezsiniz, veri alamazsınız, veri çekemezsiniz. Yani hiçbir şey olmaz. Form, yani şu kalıp şart: form action method get ve formu burada kapatmalısınız. Yani bu bu tip olmadan hiçbir şey olmaz yani. Şu B R'yi de silelim. Hı, şimdi kaydedelim. Ee, ne diye kaydedelim? Input input tipleri diye kaydedelim. Hemen Ctrl S. Buradan deneme klasörünün içinde. Evet arkadaşlar, şu anda kaydedememişiz deneme klasörünün içine. Hemen buradan bakacağım. Yani böyle hatalar olabilir arada. Kusura bakmayın.
O zaman bunu buradan farklı kaydet diyelim. Bilgisayar C WAMP W W deneme klasörü buraya kaydetsin. Bağlar güncelleştirilsin mi? Evet diyoruz. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi buraya geldi input tipleri. Yani böyle hatalar olabilir. Bunları kendiniz çözebilirsiniz. Input tiplerine basalım. Ee, evet, iki tane seçenek geldi. Ee, normalde yani radyo tipli şeyler bu olmuş oluyor. Ee, yani yuvarlak. Şimdi fakat biz buralara şey yazmadık. Erkek, kadın demedik. Heh, yani mesela cinsiyetiniz ne diye sordular. Hani bir üyeye kaydolurken ya da Facebook'a kaydolurken örneğin. Yani, e, böyle işaretlemeler çıkıyor. Yani bunlar böyle yapılıyor. Şimdi diyelim ki e, peki bunu get metoduyla nasıl alacağız? Hemen if dolar get, yani sayfa get olduğunda sayfa get olduğunda dolar cinsiyet eşittir dolar get. Şimdi name, e, buraya ne yazacağız? Direkt name'i yazacağız. Buraya zaten name'ler gelir. İsimler yani. Input'a verdiğiniz isim gelir. Yazacağız. E, echo dolar cinsiyet. Tabi hmm, bir de formlardan sonra buton eklemeyi unutmayın. Şimdi bunu input olarak da ekleyebilirsiniz. Buton olarak da ekleyebilirsiniz. Buton type submit e, value'su gönder olsun. E, pardon, value, e, value'yu oraya yazmaya gerek yok. Hemen buraya buton arasına gönder yazabilirsiniz. Böyle de yazabilirsiniz ya da input type submit value gönder. <coughs> Affedersiniz. Ee, bunun ikisi aynı anlama geliyor yani. Ee, ama biz bu seferlik butonu kullanalım. Fark etmez yani. Ha, açıklama satırı halinde. Tabi P H P'de böyleydi. <laughs> H T M L'de farklı bir açıklama satırı şekli var. Yani onu da göstereyim. Normalde göstermeyecektim ama yani açıklama satırı H T M L'de de bu. Ee, hemen şöyle mesela echo cinsiyet dedik. Şimdi burada ne çıkacak? Kadın çıktı gördüğünüz gibi. Çünkü value'nun içindekini alıyor yani. Ee, burada dedik ki cinsiyeti al, cinsiyet e, isimli input'un içindeki değeri al, cinsiyet dolar cinsiyet isimli değişkene at ve e, cinsi, dolar cinsiyet değişkenini ekrana yazdık dedik burada. E, radyolar bu kadar. Yani e, örnekler tabi çoğaltılabilir sizin hani öğrenmeniz için.
Yani bunlar basit şeyler. Bunları da hemen açıklama satırı haline getirelim. Bu arada arkadaşlar, eğer bu yaptığımız örnekleri isterseniz ee, açıklama satırında size yükleyip verebiliriz. Hani bunu yorumlarda belirtin. Tabii ki de. E, ikinci olarak select option'lardan bahsedeyim. Gene e, form action oluşturacağız böyle. Hatta şunu alayım. Burada kapatalım formu. Select option e, bir şeyi seçmek demek zaten. Select Select dedik. Option mesela erkek, gene aynısını yazalım. Cinsiyet yazabilirsem tabi. Erkek option. Yani şimdi hemen göstereyim. Select option neymiş? Select option'da işte e, radyonun bir değişik hali, sadece böyle alt alta getiriyor. E, tabi bunlara da name vermemiz lazım. Select name cinsiyet diyoruz. Value erkek, value kadın. Hemen gene bunun aynısını şuraya yazalım. Çünkü aynısı olacak. Şimdi burada ne dedik? E, form action'ımızı yazdık. Bu şart yani veri almak, veri çekmek için. Sonra e, select'imize cinsiyet ismini verdik. Erkek, kadın olarak bunları yazdık. Value'larını da yazdık. Şimdi hemen yapalım. Tabi e, buton koymayı unutmayın <laughs> arkadaşlar. Butonumuzu da koyalım. Ama e, şimdi butonu yanlış yere koydum ben. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi buraya, e, buraya geldi. Aslında şu select'lerin arasında değil de select'lerin arasında değil de select'in bir altına konulur. Çünkü e, fark ettiyseniz buton özelliği gelmedi yani. Şimdi gelecek. Gördüğünüz gibi şurada hemen buton özelliği geldi. E, şimdi burada kadın yazmasının nedeni e, direkt hani şurada kadın seçili ya. O yüzden öyle oldu. Ama erkek desek gördüğünüz gibi erkek. Kadın seçersek gördüğünüz gibi kadın. Şimdi diyelim ki e, ilk olarak e, seçili olarak mesela şimdi sayfayı F beşleyelim. İlk olarak erkek geldi değil mi? Ama siz erkek değil de hemen ilk açıldığında kadını görmek istiyorsunuz. Hani bunu nasıl yapabiliriz? Hemen onu da e, select option olduğu yere hmm, Option'ın olduğu yere, select option olduğu yere selected yazıyoruz. Selected, selected. Bakın ilk olarak kadın geldi. Hatta e, şöyle yapayım. Yeni bir tane ekleyelim. Bundan kadın iki. Şu selected silelim. Şuna da kadın bir diyelim. Hatta şu selected'ımızı en sona alalım. Hemen sayfayı yenileyim. Gördüğünüz gibi ilk seçili olarak kadın bir geldi. Çünkü burada selected dedik dediğimiz için. Şu value'yu da değiştireyim. Ama selected'ı kaldıralım mesela. Selected'ı kaldırdığımızda ilk şurada erkek görünecek. Gördüğünüz gibi erkek göründü. Şöyle de kadın bir diye işaretledim. Kadın bir geliyor. Kadın iki işaretlediğimizde kadın geliyor. Çünkü kadın ikinin ismi şey value'su kadın. Ee, mesela kadına koyalım selected'ı. Gördüğünüz gibi direkt kadın iki e, şeyi seçildi. E, select option bu kadar arkadaşlar. E, başka hangi input tipleri var diye düşünüyorum. Bir, ta e, bir tane daha olacak. O da e, checkbox. Yani e, tik işareti var yani. Mesela size soruyorlar hani a, mesela askerliğinizi yaptınız mı derken hani web sitelerinde tik mik koyuyorsunuz ya. İşte bunlar da onlar. Hemen size onu da göstereyim. Açıklama satırı yaptım. Burası kalsın aynen. Ee, formumuzu koyalım hemen. Form action method get. Bu zaten klasik standart, her şeyi bunun arasına yazıyoruz veri çekmek isterken. Input input type checkbox name'i cinsiyet diyelim. Value'su ee, erkek. Hemen B R koyalım şuraya. Gene input type checkbox e, name'i gene cinsiyet diyelim. Value'su er, e, pardon kadın.
Hemen e, buraya da input type, bu kez de input type yapalım. Submit'imizi koyalım. Value gönder. Ee, şimdi hemen göstereyim şurada. Gördüğünüz gibi işte checkbox bunlar oluyor. Şimdi burada hep kadın yazıyor ama hani şurada tamamen şurasıyla ilgili. Hani get de direkt yazıyordu ya, normalde yani böyle gelir sayfa zaten. E, fakat biz şey yazmayı unuttuk tabi buralara. Erkek, kadın diye yazmayı unuttuk tabii ki de. E, aynen böyle şeyler geliyor işte. E, buna checkbox deniliyor. E, buradan seçiyorsunuz işte e, cinsiyetinizi, gönder diyorsunuz. Hemen kadın diye burada yazıyor. Erkeği seçiyorsunuz. Erkek diye burada yazıyor. Yani e, checkbox'ta bu kadar. Şimdi size isset, isset ve empty'yi göstereyim. Hemen isset empty. Hemen şuraya bir açıklama satırı yapayım. Şimdi bununla da işimiz kalmadı. Isset demek e, değişkenin içinde bir şey var mı demek. Mesela hmm, ilk olarak empty'den bahsedeyim. Isset isset e, değişkenin içinde bir şey var mı? Empty'de değişkenin değişkenin içi boş mu demek. Mesela dolar ad eşittir. Hani böyle yaptık diyelim ya da isim yazalım. Yazılım Departmanı diyelim. Ee, if empty empty dolar ad. Eğer bunun işi bo içi boşsa dolar adın, echo içi boş, else echo içi dolu diyelim. Tabi noktalı virgüller şart. Hemen bakalım. İçi işi işi yazmışız buraya. <laughs> İçi dolu. İçi dolu. E, empty yani o işe yarıyor. E, şey koyalım. Isset'i koyalım. Gördüğünüz gibi içi boş diyor. E, isset ve empty'lerde bu kadar arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.